Şekildeki devrede I A eşittir dört amper ve I B eşittir iki amper ise I G ve V G değerlerini bul denmiş. Burada işlemlerimizi daha rahat yapabilmek için bazı isimlendirmeler verelim. I B iki amperdi, onu yazdık. I A dört amperdi, onu da yazdık. Şuradan dört ohm'un üzerinden geçen akıma I dört, yirmi dört ohm'un üzerinden geçen akıma I üç, şuradaki altı ve on ohm'un üzerinden geçen akıma da I bir diyelim. Şu nokta ile şu noktanın arasında artı eksi olacak şekildeki gerilime V bir, şu nokta ile şu nokta arasındaki gerilime de V iki diyelim. Buna göre işlemlerimizi yapalım. V iki eşittir, yani şurası eşittir seksen artı on iki çarpı dört. Bu ne demektir? Zaten buradan buraya gelirken şurada bir seksen voltumuz var. Bu seksen voltun artısından girdiğimiz için o yüzden bu artı. Burada da on iki ohm duruyor. Üzerinden de dört amperlik akım geçtiği için on iki çarpı dörtten nihayetinde V ikiyi yüz yirmi sekiz volt olarak bulmuş olduk. Şimdi şuradan V biri bulmaya çalışalım. Onu da nasıl bulacağız? yüz yirmi sekiz volt olan V iki neresiydi? Şu nokta ile bu noktanın arasıydı. E biz bu nokta ile bu noktanın arasına şuradan dolaşarak da gidebiliriz. Nihayetinde aynı gerilimi bulmuş oluruz. Bu da nedir? Hem sekiz ohm'un hem on iki hem de dört ohm'un üzerinden sabit iki amper geçtiğine göre sekiz artı on iki artı dört çarpı iki şuradaki üç direncin üzerinde düşen gerilimlerin toplamıdır. Buraya geldik. Buradan da şu noktaya gelinceye kadar burası da artı eksi V bir olduğuna göre V bir dedik. Bu buna eşit ise buradan V biri çektiğimiz zaman yüz yirmi sekiz burada. Burası da on iki, sekiz daha yirmi, dört daha yirmi dört, iki ile çarptığımız zaman kırk sekiz. Onu da çıkardığımız zaman şuradaki V biri seksen volt olarak bulmuş olduk. Madem ki şunun arasında seksen volt var, burada da altı ve on ohm olmak üzere iki tane direnç var. Gerilimi dirence böldüğümüz zaman beş amper şeklinde buradaki I bir akımını bulmuş oluruz. Şimdi I üç artı iki eşittir bir diyor. Bakın buradan I üç akımı geldi. iki amper de buradan geldi. Bunun ikisi buraya geldikten sonra I bir olarak yollarına devam ettiler. Bu denklem oradan çıktı. Buradan I üçü çeker isek I bir eksi iki olmuş oldu. I bir akımını da biz beş bulduğumuza göre beşten iki çıktı. Şuradaki biz I üç akımını üç amper olarak bulmuş olduk. V G eşittir işte şuradaki V G yirmi dört çarpı I üç artı V bir. V G neydi? Şurayı artı burayı eksi düşünürsek şu gelen kol, buradaki gerilim şuradan şu şekilde dolaşıp buraya geldiğimizdeki gerilimle aynı olmuş olur. Burada ne var? yirmi dört çarpı I üç. I üçü de zaten biz üç amper olarak bulmuştuk. Yani yirmi dört çarpı üç artı V bir. E biz de V birimizi zaten yukarıda seksen volt olarak bulmuştuk. yirmi dört ile üçü çarptık yetmiş iki, seksen ile topladık yüz elli iki volt olarak artı eksi olacak şekilde biz V G'yi bulduk.
Şuradaki I dört akımımız var. I dört eşittir iki artı dört. Bu nasıl oldu? Şimdi şu noktaya bakalım. Bu noktadan yukarıya doğru bir iki amper gidiyor. Buradan da aşağıya doğru bir dört amper gidiyor. Dolayısıyla demek ki I dört iki ile dördün toplamı olan altı amper şeklinde buraya gelmeli ki ikisi buraya, dördü buraya gitmiş olsun. Şimdi şuradan gelelim I G akımına. I G artı I dört artı I üç eşittir sıfır. Şimdi bunu neden yazdık? Şuradaki noktaya bakalım. Şimdi bu noktadan I üç akımı çıkmış. I dört akımı da çıkmış, I G akımı da çıkmış. Bunun hepsi birlikte çıkmış olamaz. Biri veya ikisinin buraya girmiş olması gerekir. O halde buradan çıkan akımların üçünü birlikte toplayıp sıfıra eşitledik. E biz buradan I G'yi arıyoruz. O da eşittir eksi I dört eksi I üç olmuş oldu. Biz I dördü eksi altı bulmuştuk. Dolayısıyla eksi altı oldu. I üç de şuradan üç bulmuştuk. Dolayısıyla demek ki I G akımımız eksi dokuz ampermiş. Yani şu aldığımız yönün tersineymiş. Buradan o sonuç çıktı. Şimdi her bir dirençle harcanan gücü bul, üretilen güç harcanan gücü eşit mi diye sormuş. Daha önceki bulmuş olduğumuz akım ve gerilim değerlerini burada yerine yazdık. Şimdi bakalım. Şuradaki sekiz ohm'un harcadığı güç üzerinden geçen akım iki amper olduğu için sekiz çarpı ikinin karesinden otuz iki watt. Şuradaki on iki ohm'un gücü on iki çarpı üzerinden geçen akım ikinin karesi. O da eşittir kırk sekiz watt. Bunun üzerinde harcanan güç. Şuradaki dört ohm'a geldik. dört çarpı ikinin karesi aynı akım çünkü. O da eşittir on altı watt. Buradaki dört ohm'un üzerinden geçen altı amper olduğu için dört çarpı altının karesinden yüz kırk dört watt. Bunun üzerinde düşen gerilim. Şuradaki yirmi dört ohm'un üzerinde düşen yirmi dört çarpı üzerinden geçen akım üç amper olduğu için üçün karesinden iki yüz on altı watt. Bunun üzerinden düşen. Şuradaki altı ohm'un üzerinde düşen ise altı çarpı akım beş olduğu için beşin karesinden yüz elli watt bunun üzerinde düşmüş oldu. Şuradaki on iki volt ohm'a bakalım. on iki çarpı dördün karesinden yüz doksan iki watt. Şuradaki on ohm'da ise on çarpı beşin karesinden iki yüz elli watt olmuş oldu. Bunlar dirençlerin güçleri. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Yani otuz iki, kırk sekiz, on altı, yüz kırk dört, iki yüz on altı, yüz elli, yüz doksan iki ve iki yüz elli. Bunların hepsini topladığımızda bin kırk sekiz wattlık bir güç harcanması olmuş bu dirençlerin hepsinin üzerinde toplamında. Şimdi şuradaki seksen voltun enerjisine, gücüne bir bakalım. Bu da nedir şimdi? Akımımız bu şekilde gitmiş. dört amper. Geriye sardığımız zaman şuradan girdiğimizde bu seksen voltluk kaynağın artı ucundan girmiş olduğu için seksen çarpı dört üç yüz yirmi watt, bu pozitiftir. Yani bu da güç üretmemiş. Şuradaki dirençler gibi bu da güç harcamış demektir. Neden? Çünkü bulmuş olduğumuz gücün işareti artı. Demek ki gücü bu üretmiş. Nasıl yapmış olabilir? Şimdi şuradakinde bakıyoruz. Artı eksi burası. <clears throat> Gerilimimiz yüz elli iki volt. Akımımız da eksi dokuz amper. Şimdi burası artı eksi. Bu da aşağıya doğru. Bunların yönleri aynı olduğu için bunun işareti artı olur. Ancak gerilimimiz yüz elli iki ve akımımız da eksi dokuz olmuş olduğu için eksi bin üç yüz altmış sekiz wattmış. Bu o kadarlık bir güç üretmiş.
E şimdi ne oldu? Şu kaynaklara bakalım. Kaynaklardan birisi üç yüz yirmi, diğeri de bin, eksi bin üç yüz altmış sekiz olduğu için demek ki kaynakların ikisinin toplamı bin kırk sekiz wattlık bir güç üretmiş. E zaten dirençlerimiz de bin kırk sekiz watt harcamıştı. O halde üretilen güçle harcanan güç birbirine eşit. Yani şu bin üç yüz altmış sekiz watt güç üretmiş. üç yüz yirmi wattını bu harcamış. Diğer dirençler de şu şekilde harcamış.